Herkese günaydın arkadaşlar. Dünkü videonun sonunu izlediyseniz eğer evdeydim ve biraz işlerim var, evi toparlayacağım vesaire diye bitirmişim. Ondan sonra videoyu editledim, paylaştım. Tam böyle kolları sıvadım. <coughs> Temizlik yapacağım. Okuldan aradılar, gelin e, derini alın iyi değil diye. Saatte on birdi. E, hemen bir koşu çıktım, onu aldım, geldim, karnı doyurdum. Ondan sonra e, dedim işe güce başlamadan önce Ezgi o zaman sporunu da madem çıkart aradan. E, çünkü bayağı bir zaman kaybettim derini gidip alıp gelmekle. Sporumu da şimdi yaptım. Bir saat bir bisiklet yaptım. E, yaklaşık daha fazla yaptım bugün, bilmiyorum. Son iki gündür daha fazla kalori yakıyorum bisikletin üzerinde. E, eskiden bir saatte dört yüz dört yüz yirmi yakıyordum. Şimdi neredeyse dört yüz seksen beş yüze yakın yakıyorum. Herhalde e, hasta olduğum için bilmiyorum, anlamadım ama. Neyse ben e, makineyi boşaltmışım sabah çocukları okula hazırlarken. E, hemen içini doldurdum, bir cifledim, ilaçladım. Ondan sonra e, detoks suyumu dün yenilemiştim. Bugün yine yenileyeceğim sürekli. İki, yeniliyorum. Ondan sonra iki gün bana yetiyor o su, kullanıyorum. Bugün yine yenileyim onu. Ee, çamaşırı vesaire hiçbir şey yapmadım. Nevresimler hala yıkanmadı ve akşam çocukların yatması gerekiyor üzerinde bir şekilde. Ben bir tane kullanıyorum, değiştirmiyorum habire. Şimdi tezgahın üstünü de bir cifleyeyim, ilaçlayayım. Ondan sonra görüşürüz dedim, video çek çünkü aç hatta. Yoksa o kadar iş güç yapıyoruz. Ondan sonra bakıyorum günün sonunu etmişiz. Bugün güzel bir tas, taze fasulye yapasım da vardı. Yani yaparım da hala. Niyetim çocukları okuldan almadan önce yapmaktı ki e, biraz oynarız parkta. Ondan sonra geliriz, yemek hazır olur diye düşünmüştüm. Neyse artık bir şekilde e, yapacağız yine. Ondan sonra da duş alacağım. Yani bir saat içinde bir ton iş yapmam lazım kızlar. Çünkü saat iki. ikiyi ettik. Söyleyin, ne yaptın Ezgi? Hiçbir şey vallahi. Hiçbir şey değil aslında. İşte kendim için yürüyüş yaptım, spor yaptım. Sizin için video editledim falan filan. Şimdi de biraz eve vakit ayırma zamanı. Çocukları aldım. Geldim. Donalara dedim siz de gelin. Ben şimdi hemen kendimize bir kahve yapayım. Ondan sonra biraz alışveriş yaptım Lidl'dan. Yoğurt, sütüm eksikti falan filan, telefonda çıktı. Ee, bir de kendime şöyle yetmiş, yüzde yetmiş siyah bitter çikolatalı böyle tadımlıklar aldım. Bakalım tadını merak ediyorum. Bir tanesi yaban mersinli. Hayır. Ahududulu. Diğeri karamelli.
Ama aşkım Aaron şu an Derin Aaron'ı kaç zamandır görmedi. O yüzden oynayabilir. Yani vlog çekmek gerçekten o kadar çok zorlaşıyor ki çocuklarla. Sanki bebekken daha kolaydı video çekmek çocuklarla. Şimdi daha zor.
When you go and rest. Or okay, Ari, I can find you a Ask Ari.
Allah'ım bir de seviniyor su verdim diye.
I know where it is.
Sanki dersiniz su vermiyorum. Okay, e, süt pek beğenmediğim süt bu.
One.
Yeah!
E, ama diğer süt yoktu. O yüzden ondan aldım. İşte çocuklar için biraz abur cubur aldım. Bir de kahve aldım. Onu çıkarmaya çalışıyorum.
Why does it look like?
Bunu denedim mi bilmiyorum. dört numarayı denemiştim. üç numarayı denedim mi hatırlamıyorum.
You just put it down
Şimdi hemen kendimize bir buzlu kahve yapalım. Kendimize gelelim.
Take it off.
Ondan sonra yemeğe başlarız. Yemek zaten çabuk. beş dakika hepsini koy içine. Bir saatte oluyor.
Nobody get my.
Yanına da pirinç yaparım.
Are you gonna yeah? Yeah. Come on. Oh.
Okay, bunları da kalsın böyle. Şunları koyayım dolaba.
Yes, Enzo, you okay?
Donna, yoruldun mu? Are you tired?
Oh, yes, babe. Honestly, today I had to stay outside
I'm.
Ah, yeah, you worked.
on the field.
Uh-huh. Çalıştı ya okulda.
I did it up here.
Tired.
Are these dinosaurs?
Enzo, go get a tissue, wipe your nose.
This is King Kong. That's King Kong.
Enzo, go get a tissue, wipe your nose.
Mama, this is King Kong. We have a new place.
There's
Yemeğimiz bugün gecikiyor.
Yeah.
Ama yapacak bir şey yok.
Where should I put it, babe?
Ee, Donna'ya dedim biraz karpuz doğra.
You know, um, actually, I'm so sorry, my bricks
Yeah.
Çocuklar yer yemekten sonra. Şöyle fasulyeler vardı Lidl'dan, bunları aldım. Yeah, güzel. Is it nice? Taste it.
Oh, that
Karpuz işte, bilmiyorsun ki içi nasıl çıkacak. Şöyle ikiye ayırıyorum. Ondan sonra böyle böyle.
So that means.
Hı.
So that means macaroni is better.
It's fine. I don't like it too sweet.
Karpuz güzelmiş.
Does that mean that? Oh.
O bitter çikolata, çikolataların tadına baktık.
Count as a game.
Bayağı lezzetliydi değil mi? Donna, the dark chocolate was nice.
Oh my god, that was nice. I could eat five of them.
Yeah. Yeah. Bayağı lezzetliydi. Normal bitter çikolatalar gibi değildi, böyle sert. Ee, yediğimiz bir ne diyorlardı? Kare. Karenin içinde de yetmiş kalori varmış. Yani ideal.
Ee, çok öyle sağlıklı besleniyoruz ama hani kendimizi güzelliklerden de mahrum etmek istemiyoruz diye en azından her şeyin bir tık daha e, şekersizini almayı ta- tercih ediyorum. Şimdi evde sabah şeyim yoktu, bu fasulyem yoktu. Yoksa ben sabahtan yine koyardım. Taze fasulye hazırlamayı seviyorum çünkü her şeyi koyuyorsun bir tencereye. Bunları sonra tencerenin içinde yıkayacağım demeyin, yıkadın mı Ezgi? Ben tencere içine su basıyorum, sirke de koyuyorum. İki dakika sonra süzüyorum.
I can play the bit.
Are you not gonna see?
Yeah.
Now.
Eda abur cubur yiyeceğim dedimden dedim çocuklardan gizli ye. Yemek yesinler öyle verelim. Yemeğimiz oldu şöyle. Olmadı da yani işte patatesi de ekledim. Şimdi biraz bekledim. Taze fasulyeler haşlandı. E, patatesi koydum. Çok az bir şey su koydum. Ondan sonra çocuklar yiyeceği için pul biber, karabiber eklemiyorum. Burada da pirincimiz var. Suyunu ekledim. Tereyağı kullandım. Böyle yemeğimiz bitti arkadaşlar. Şimdi biz kahvemizi içebiliriz. Saat beş buçuk. Çocuklar da dışarıda oynuyor. Dona'ya da bir sürü abur cubur yedirttim. Donat yedirttim.
I finished my coffee.
<laughs> Kahvesini de bitirdim. Benim kahvem burada. İçemedim.
My friend gonna make me fat. Look what she done for me.
He. Dedim, dedim sen Serhat'la yaşadığın sürece kilo alırsın. Çünkü dedi donatları kim aldı? Dedim Serhat aldı. Yani with this husband if I can lose weight anyone can. Dedim bendeki bu kocayla kilo kaybedebiliyorsam herkes kaybedebilir. Biz bir dışarı çıkalım çocukların yanına. Sonra görüşürüz. Yemeğimiz oldu. Harika oldu. Dona'ya tatlandırdım. Benim aslında yemem lazım arkadaşlar. Ama aç değilim işte. Acıkmıyorum. Niye bilmiyorum. Sıcak beni şey yapmıyor. Ondan sonra bir iki saat sonra acıkmaya başlıyorum. Ama ben çok az bir şey yine yiyeceğim ki tutsun. Yani acıkmayayım sonra. Çocukların tabağını doldurayım. Soğusun. Afiyetle yesinler. Herkese merhaba arkadaşlar. Annemin evindeyim. Derin yine benimle. Derin tüm hafta bugün gitmedi. Çarşamba video çektiğim gün izlediniz. O gün sabah gönderdim. Sonra gidip aldım. Perşembe dün full hiç gitmedi. Bugün de gitmedi. Evdeyiz Derin'le, yani gerçekten bugün ne planladım? Plan yapmayacaksın çünkü planlarım hiç olmuyor yani. Bir ton güzel şeylerim vardı. Neyse, nevresim, çarşaf falan hepsini de yıkadım. Onlar da çıktı aradan. Ay video çekmek isterdim çünkü bahçeyi serdim. Onları böyle mis gibi mis gibi mis gibi sıcakta hemen kuruttu. Annemlerdeyiz. Ee, biraz hastane problemleriyle uğraşıyorduk yine. Yani biraz canım da sıkkın aslında ama çok da belli etmeyeceğim. Etmemeye çalışacağım. Ama e, öyle. Bugün annemler yarın kısmet olursa inşallah yola çıkacaklar arkadaşlar.
Ve valizlerini hazırladılar. Ee, dün alışverişlerini yapmışlar. Ee, biraz sizin için çekerim. Ondan sonra onları e, yarın artık hep birlikte yolcu ederiz. Annemle şöyle, annem yeşil çay demledi buradan.
Şimdi tam abi
Şöyle, Mutlu'yla konuşuyor bu arada telefonda. Güzel oldu. Hemen kendimize iki bardak şöyle doldurduk. İçelim. Ee, birazdan yürüyüşe gideceğiz. Annem şöyle. Abbas yolcu.
Abbas yolcu Abbas. Bakalım. Hayırlısı ne olacak?
Güzel olur, güzel.
Ya yarın yolcu ama
Aa, fa- arkadaşlar. <laughs> Aslında stresliyiz ama <laughs> neyse, ne siz sorun ne biz söyleyek.
stresliyiz, stresliyiz ama.
Ee, biraz endişeliyiz tabii ki ister istemez. Çünkü yani babam tek göndereceğiz. Nasıl yapacak mı, edecek mi? Videolarımı izlemese her şeyi anlatacağım da <laughs> videolarımı izliyor.
He, izliyor. Aynen.
Yani o yüzden şikayet edemiyorum babam hakkında ama e, endişe ediyoruz.
Ha.
Arabanın arkasını böyle doldurmuşlar. Şu siyah şeyler sadece çay değil mi herhalde?
He he, çay istediler ya.
Halam bir de nenemlere falan çay istedikleri için çay koymuşlar.
Hı hı, işte çay, kahve, çikolata.
Anne şunu çıkart hemen acilen.
Ben ne yapayım, babam almış.
Anne şunu çıkartır mısın? Aç, çıkart bunu.
Babam içmiş. Belki köye götürmek için aldı.
Ya çıkart, çıkart bunu, koy onu oraya, onu götüremezsiniz. İzin yok ona.
Ben içmiyorum ki zaten. Ben içmiyorum.
E, niye aldı o zaman?
Almış belki Türkiye şey köye götürecek genç meşlere.
Kime götürecek?
Köydeki gençler içer diye.
Çok sağlıklı bir şey, bir de gençlere vereceksin.
Ya içmiyorum, bir şey değil. E, gençler zaten içiyor.
Anne bunu götürme, bırak. Bu ne? He, bunlar işte, bunlar da hediye.
Bunlar işte kahve, çikolata hep hediye. Ben dedim ben içmem. Kutu kahvelerini ben içmiyorum.
Bir de şöyle kutu kahve almış bana Büyüs markasının.
He, kutu kahve ben içmiyorum. Dedim ben içmiyorum. Kendisi dedi ben içeceğim dedi. Aldı. Çünkü
Şimdi bak, şuna izin vermem, buna izin vermem. Başka ne aldınız? Şampuan falan. He, bunlar şampuan.
I'm good, thank you. How are you?
Bunlar kahve.
Good. Kahve, çay, no, no, başka bir şey yok.
Kahve, çay.
Onlar hediyelik.
Ha, bunlar sadece hediyelik.
Onlar hepsi hediyelik tabii. Şunu aldı ya. Onlar hepsi hediyelik.
Ha.
Ha, valizler malizler girecek.
Ne bileyim ben bir check-up yapayım da siz ne götürüyorsunuz? Ha, bu süt tozu.
Ha, şurada da sunaklar var.
Tövbe estağfurullah. Adam bazen kendini herhalde on dokuz yaşında genç adam zannediyor, yemin ederim.
Ben bilmiyorum. İşte burada da sunaklar aldık.
Ha bak, şu kahveyi için, onlar bir şey değil. Bol bol suyunuzu için. Tamam, güzel. Şöyle bunlar aslında full şeker içeriyor ama yine de sağlıklı. Ha, bu kettle chipsler güzel. Bunları yiyebilirsiniz. Ha, kendinize bol bol sağlıklı ceviz meviz almışsınız. Güzel. Tamam, şu da güzel. Bu da güzel. Bu kahve. Hani bu kadar kahve size yeter ki onları ben çıkartacağım.
He.
Hele şunu, hadi bu kafe latte yine kalsın.
Sen anlatabiliyorsan çıkar. Çünkü kendisi aldı.
Ya yürü git. Kendi nereden bilecek?
Ben almadım. Öyle şeyi ben almam.
Bir de ha, kendi de fazla içmiyor ki bunu. Niye almış ki hakikaten?
İçmi işte belki köyde genç meşler içer diye anladın?
Gençlere vermek için. He, çünkü babam da öyle Red Bull içmez ki. Hiç görmedim hayatımda içtiğini. Niye almış ki? Neyse kapıyı kapatıyorum anne. Heh. Valizleriniz?
İçeceğinde değil ya, belki köydekilerini aldı genç meşler içsin diye.
Ha.
Kendisi de içmiyor, ben de içmiyorum.
İşte he, ama sakın verme ha.
Yok yok. Geçen sene de aldı hep onlar işte.
Ha.
He.
Oy aşkım bakın fidana. Annem geçen dükkana gitmiş, böyle görmüş.
He.
Kızım esmer olunca böyle beyazlar güzel yakışıyor.
Hoşuna gitti.
Bunlar da rüzgar almış. Anne büyük değil mi?
No, iki, iki buçuk yaşlar içinde.
Hmm, güzelmiş. Ha?
Vay ne var?
Oley Devran, Devran.
Vay vay.
Benim kızım ne kadar güzel ya.
Vay vay.
Bütün torunlar yaş sıralamasında Derin, Akay, Arya, Alex, Rüzgar. Bu da biz. Kız uzun saçımı özledim ha anne.
Ay he, saç güzel oldu ya. Valiz ne olacak?
Ha, sen o zaman geçen seneki valizinle komple gidiyorsun aynı yine.
Aynı aynı aynı.
Şey herhalde hiç değiştirmedin de.
Yok. Hiç değiştirmedim ama şu anda yani bilmiyorum.
Ha.
Gidek mi gitmeyek mi diye pek şey de yok. Bu da babanınki. Bunlar da köy için kışlık koyduk.
Ha.
Yani yeni bir şey yok, hep eski. Çünkü git, gitme planı yok.
Sen yeni aldığın birkaç şeyini koysaydın.
İşte yazlıklar hepsini çıkarttım koydum.
Anne nasıl gitme planı yok işte gidiyorsunuz. Bunlar da çorap marap. Şunlar iyi he, üstüne yatmak için. Üstüne yatmak için. Boyunluk.
Şunu giyeyim de üstüme.
Hey sen bir şeylerini giy. Ondan sonra biz çıkalım. E boşaltmışsın anne burayı.
E, hep yazlıkları koydum işte sıcak diye, Mersin'e uğrarız diye.
Hmm. Annemin gardırobu da ne böyle cıvıl cıvıl.
Bak hiçbir elbise elbise götürmüyorum.
He, aslında bir iki tane.
Çünkü köyde giyemem.
He.
Ha tatil yerine de gitmiyoruz.
E belki gidersin mizginler geldiğinde.
Tatil yerine gitmiyoruz. Eski nereye gideceğiz? Bu sene tatil yok.
Bugün açık ekmekle.
Bu sene ziyaret var.
Evet ziyaret. Ziyaret. Bugün açık ekmekle kendime bir sandviç yaptım kızlar. Çünkü sabah acıktım. Yani çok aç uyandım. Ve dokuza kadar ona kadar bekleyebildim. Ondan sonra da bir şeyler yedim. Yani açık ekmekle beyaz peynir ve ıı, salata.
Şunu Sen bunu götüreceksin, bu senin.
Ha?
Sen bunu götüreceksin, bu senin de.
İstiyorsan giy anne.
Nana şimdi giyeceksin de.
Ben bu aralar hep böyle şortlar giyiyorum. O yüzden giysen onları.
Hmm.
Ben spor yapıyorum ya, bunlar daha iyi oluyor, rahat. Ben şunlar. Bunları geçen şeyde aldım. Costco'da aldım. Bayağı kalitesi de güzel.
Hmm.
Elle yumuşacık.
He he onlar iyi. Bunlar güzel oluyor.
Yumuşacık. Biraz dedik yürüyüş yapalım. Çünkü evde otur otur düşün düşün insan sıkılıyor. Ee, geçen işte dediğim gibi bazen bir şeyler anlatmak istiyorum. Anlatamıyorum. Bu sefer de video çekesim gelmiyor çünkü ne yaşadığımı bilmiyorsunuz. Ama neyse. Umarım güzel haberler alırız da e, size açıklayabilirim sonra. E, randevu yani hastane şeyleri, can sıkıcı şeyler aslında. Çok da böyle e, aslında can sıkıcı şeyler işte. Sen aşağı mı? Ha, derin. Biraz şey muayene olduk. Onun sonuçları geldi. Um, ve daha da e, ne derler? Daha da check-up yapacakları için o bekleyiş ve şey uzun. Neyse annemler de işte gidecek. Onlar da gidecekler mi? Babam yarın kan alacak. Yani bilmiyorum aslında, işte hem gitmelerini istiyoruz hem de yalnız gidecekleri için de endişeli, endişeliyiz yani. Yapabilecekler mi kendileri? İşte babam kullanabilecek mi? Kullanırsa rahat edebilecek mi? Uyuyabilecek mi? Vücudunu dinlendirebilecek mi? Herhangi bir sorun çıkar mı çıkmaz mı falan filan. Bunlar hep işte böyle kafa yorgunluğu veriyor aslında. Ee, öyle derinle de zaten bu hafta ben öldüm bittim. Her şeyi denedim. Bu evde yapılan bütün remedies'leri denedim. Dün yengemlerdeydik. Çekmek niyetindeydim ama hiçbir video çekemedim orada. Dün yengemlere gittim. Yengem Türk kahvesi bile verdi çocuğa. Türk kahvesi, su, su. Bir de Türk kahvesi. Ee, dışkısı normal gibi ama normal değil gibi. Bilmiyorum ama devam ederse artık onun için de bir hastane randevusu alacağım. Böyle yani kızlar, hem kendim için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu sefer e, dış evren, <laughs> aile içi problemler, sağlık, hastalık, problemler üst üste birikiyor. Ee, sağlık olsun her şeyden önce. Yeşil çayımız.
Mizgin hiç durur mu?
Hey, Mizgin, Mizgin de gelecekmiş.
Gelmez.
Mizgin de buraya gelecekmiş. Ay fidanı görmelisiniz, çok büyüdü. Anne senin bunlar artık yolunması lazım.
Aa, fasulye mi oldu fasulye?
Nerede? O çocukların büyüttüğü fasulye.
O daha çiçek gidiyor da.
Ben niye hep unutuyorum? Derinki de vardı ya, onu da getirirdim.
Derinkini sen çürüteceğim, ondan sonra getireceğim.
Hey aynen ya, bayağı da uzamış biliyor musun?
Bak ki bak, fasulyelerime bak.
Onun artık göm şey olmaz, gömülmesi lazım diyecektim ya.
Uy. Ezgi bunu yemen sen yersin eğer gidersek Türkiye'ye. Baksana.
Anne biz geçen sene de yapmıştık. Tadı güzel olmuştu.
Bak bak.
Ha, çok güzel fasulyeler.
Bak görüyor musun? Hemen tuttu büyüdüler. Yani e, haftaya sen yemek yaparsın bunu, çabuk büyüyorlar.
Yok artık haftaya olmaz ya.
Evet. Baksana.
Ya iki taneyle mi yemek yapacaksın?
Hayır iki tane değil, dolu hepsi aynı.
Hmm.
Hepsi aynı çiçek açtı.
Aa.
Dolu hepsi.
Ha çiçek açınca olmuş mu oluyor? Aa evet, e, baksana.
Tabii. Hepsi oldu onların.
Hmm.
Oluyor hem de işte bu daha büyümüş. Şunlar biraz daha küçük.
Hmm. Bunlar ne?
Tamam.
Domatesler daha çıkmadı. Çileklere bakmaya geldim ya. Çilekler artık.
Çilek dolu.
Çilek dolu, sen niye çıkarmıyorsun çileklerini?
Aa bak kırmızı kırmızı. Derin gel çilek topla derin.
Derin gel bütün çilekleri topla. Oo, nasıl şişmiş. Ben oğluma götüreyim.
Kocaman hepsi organik organik.
Benim bana bir tane kap getir. Hepsi olmuş.
Organik organik.
Hakikaten sen <clears throat> niye bunları şey yapmadın anne?
He he topla çünkü böcekler yiyor.
<laughs> Hem böcekler yiyor, benim oğlum yesin. Tam şey, bu ne ya önümde? Baya güzel. Uy, ne? Ya benim de acilen kendi bahçeme param yok bu aralar. Param olsa şey yapacağım. Ee, acilen kendime şöyle ne diyorlar? Şey diyorlar ya, plant bed. Hani her yerden satın alabiliyorsun artık onları. Onları alıp böyle çilek, küçük saksı domates falan böyle yapmak istiyorum. Kız bunlar nasıl büyümüş? Anne bunlar bugün yarın yenilmezse zaten kötü olacak. Ha? Bunlar bugün yarın yenilmezse kötü olur zaten.
He he hemen oluyor zaten. Gerçi çocuklar buraya gelmeyecek.
Ha bak ne güzel kıpkırmızı. Ama niye bazıları büyük bazıları küçük? İki farklı model almışsınız bence.
Ezgi çünkü ilaç ilaçlı değil Ezgi, sırf organik. Ne bir şey döktük ne bir ilaç döktük. O yüzden fazla büyümüyorlar.
Baksanıza şuna.
E, şimdi bunlar bir de toprağımız biraz.
Şey ahududunun boyutunda.
Bir de toprağımız biraz zayıf.
Sen bu çilekleri hiç bu, bu sene bir şey yapmadın. Kendileri büyüdü değil mi burada?
He.
Yani geçen seneki tohumla büyüdüler.
Aynen aynen kendi oldu. Hiçbir şey yapmadı.
Kendi oldu. Hiçbir şey yapmadın. Bak bunlar hep küçük. Yani bir şeylik gıdım. Bir gıdımlık canları var. Baya of ne güzel.
Boş.
Bunu benim oğlum seviyor, Devran. Devran.
Yebra.
Oo, şunlar büyük bakın.
İşte toprağı biraz şey olduğu için.
Bir de bence bu kadar toprağın içinde farklı farklı yirmi çeşit büyütmek acaba normal mi?
Al.
Belki de ondan büyümüyor anne.
Hepsi aynı Ezgi, hepsi aynı.
Şuna baksana modelin. Derin gidip dersini yapar mısın?
Bak. Al bunlar kocaman.
Derin. Derin.
Kurban olurum ben sana derin.
Derin hadi dersini yap ki biz çıkak, yoksa geç kalacağız.
For what?
Gidip çocukları alacağız ya okuldan.
Where? How? Is it home time?
Yok yok işte sen dersini yap ki biz çıkak, yoksa geç kalırız.
So
Hmm. Sen niye hiç bunları çok çıkarmamışsın anne?
I don't want to do page twenty.
Ezgi birdenbire kızarıyorlar. Sen bilemezsin ki onu. Her gün topla. Yarın gel gene olmuş birazı.
Hmm. Ha.
Tabii.
Ana bunlar bu sene daha da azmış ha.
Al sana kocaman. İlaçsız strawberry, ilaçsız çilek.
Acaba küçüklerini koparmasak büyürler mi?
Hayır.
Büyümüyorlar.
Kızardıktan sonra büyümüş.
Hmm. Anam şuraya nasıl geçeceğiz? Bak size göstereyim. Bakın.
Tertemiz. Ve ilaçsız şeysiz. Aslında bunu sulayacaktım. Ben niye unuttum?
E getir sula şimdi.
Sulayacaktım. Aa, usandım toplamaktan.
Bunlarla kamerayı yerleştirdi.
Aa, bak çürüyorlar. Düşüp çürüyorlar.
Bunlar keyifli böyle.
Hani bu sene insanlar gitti mi bahçelere?
Valla giden var.
Çilek.
Çilek var tarlasına, yok ben hiç görmedim. Millet çilekten de bıkmış. Millet aynada kendi yüzüne bakmaya bıkmış.
Her şeyde bıktı. Aynen öyle.
Valla. Bir bahane arıyor ki millet kaçsın Türkiye'ye gitsin. Türkiye'dekiler de kaçıp başka yerlere gitmek istiyor.
Al.
Herkes işte başka bir şey yapmak istiyor.
Herkes evin ortamında kaçmak istiyor işte, kendi evin ortamında.
He, bence de. Herkes aynen olunduğu, olduğu yerden kaçmak istiyor.
Ne? Benim güzel fasulyeleri.
Bu sene şeye koyarım buzdolabına.
Çilek nasıl bir şey ya? Eskiden çocuklara hep sorarlardı en sevdiğiniz meyve ne? Çilek derlerdi.
Çilek.
Benimki de hiç çilek değildi ha.
Ne?
Anne sence benim en sevdiğim meyve hangisi?
Neydi? Ne seviyordun ki? Meyve yedin mi vardı?
En sevdiğim benim meyve hangisi?
Elma.
Siz de yazın bakalım kim bilecek.
Elma.
Elma hiç sevmem anne. Elma kim ben kim?
Ezgi sen hiçbir meyve yemiyorsun.
Anne benim en bak.
Sen muzu seviyorsun.
Tamam muz bir ama benim sevdiğim şey değil. Birinci listede başka bir şey var. Muz ikinci. Ne? Hadi tahmin et.
Çünkü hani aman aman yediğin bir meyve yok.
Ya bir meyve biri getirse bir...
Aman aman yediğin bir meyve yoktu.
Tamam biri bir meyve getirse ben hangisini yerim?
Hmm. Çilek.
Hayır işte çilek değil.
<laughs> Elma, muzu yiyorsun. Ezgi muzu seviyorsun.
Anne en sevdiğim başka bir meyve var.
Armut.
Armut mu?
Hiç sevmez.
Hiç sevmem.
Ezgi böyle ahım şamlı yediğin bir meyveyi ben görmedim aman aman yediğini.
Anne.
Hatırlamıyorum. Vallahi hatırlamıyorum.
Nasıl bilmezsin ya?
Sen sevmiyorsun.
Bak şimdi ben çocuğumunkini nasıl bileceğim? Ee, iki tane var. Derin! Ne ha dersini yapıyor. İyi bölmeyeyim onu. Anne Derin'in en sevdiği meyve hangisi?
Al. Derine.
He.
Elmayı çok seviyorum.
Baş...
Üzüm. En çok sevdiği üzüm.
Heh, bak gördün.
Oğlumun.
Çocuğunkini biliyor, benimkini bilmiyor.
Oğlumun en çok sevdiği üzüm seviyor. Ama sen her şeyden mızmızsın yani. Meyve sebze pek yemiyorsun Ezgi. Ne diyor? Sonradan değiştiysen yediysen. Aklım var bence su.
Ana bu ne kız?
Ne? Bir şey koy altına. Böcek.
Yo yo. Anne bunlar var ya her sene demek ki daha da coşuyor.
Ehe çoğalıyor.
He. Çünkü geçen sene bu kadar yoktu. Bir de her yerden pırtmışlar.
Dolu dolu.
Bir de yük bindiriyorlar ya kendilerine, aşağı iniyorlar.
He. Evet. Getir suya koy tertemiz.
Sirkeli suya bassa.
No, sirkeyi sonra koyarsın. Şimdi bir yıkansın temiz. Çocuklar şimdi yemeyecek. Yiyecekler zaman koy çıkarsın. Yoksa hemen yakarsın.
Ha.
Yakıyor.
Daha bir sürü var. Bir sürü var çilek. Şunları toplamaya devam edelim. Kendime de iş çıkardım ha, çocuğun dersini yapacaktım.
Çilek topluyorduk, çilek. He?
Derin otur geliyorum.
Dedim çilek.
Derin otur geliyorum.
Ya o kadar kötü değil ki. Mizgin geçti bir hafta.
Mizgin hasta değil.
Bir haftadır.
Şimdi onun bahanesiyle okula gitmiyor. Öğretmen de dedi zaten kırk sekiz saat gelmemesi lazım. Gitmiyor.
Kötü değil o kadar.
Heh. Buradaki okullarda eğer e, dışkınız suluysa, bir diğer adıyla ishal ise son episode'dan kırk sekiz saat geçmesi gerekiyor.
Evet tamam.
Bunlar da güzel oldu. Neyse. Biz oğlumla, ooo, aferin bitirmiş bile neredeyse. Bravo sana.
I'm on, I'm on number four.
Tamam ben geliyorum şimdi. Biz oğlumla dersini yapalım. Bu videoyu da burada sonlandırayım çileklerimle. Yarın kısmet olursa görüşürüz. Bay bay.